Herkese merhabalar.
Merhabalar herkese.
Bugün 17. günümüz.
Bugün yapay zeka ile 20 kilo verme hedefimizin 18.
11 Şubat 2025. Güncel tartı sonucumuz 112,90.
günündeyiz. 60 günlük bir yolculuğa çıktık sizlerle beraber.
Gerçekten güzel bir ivme yakaladık.
Güncel kilo 12,55.
Buradan bakalım grafiklerimize. Biraz mutlu olalım.
Kiloda kalori dengesini yakaladığımızdan beri 15 Şubat'tan beri çok güzel bir gidişat var ama maalesef bugün o dengeyi yine bozduk.
Yükselişlerde mutsuzduk. Şimdi mutlu olabiliriz. Evet, baktığımız zaman
Eksi 671 kalorideyiz. Kalori açığı veremedik bugün için.
112.9, 113.6.
Bugün çalıştığım firmada bir kahvaltı organizasyonu vardı.
Güzel bir düşüş yönünde hareket yakaladık.
Maalesef onlarla başlayan kötü gidişat akşamda benzer sonuçlandı.
Dedim bundan vazgeçmemem lazım. Kalori açığı vererek ilerliyor olmam lazım. Dikkat ederek.
Bu da toplam 2840 kaloriye denk geldi.
Buradaki kritik konu anladığım kadarıyla kalori açığı.
Sabah artı öğlen toplam 2 simit, 2 tiny poğaça.
Evet, kalori açığı verdiğim zamanlar böyle majör bir yükseliş olmadı. Nerede bozdum?
Zaten karbonhidratla başlayan bir gün.
Kalori açığı veremez hale geldim. Kiloda bir artış gerçekleşti.
Öğlen de bunlarla geçiştirdim. Akşam da McDonald's Big Mac menü ile çok güzel bir kapanış yaptım.
Bakın burada kilonun arttığı zamanlarla kalori açığının arttığı zamanlar birebir uyuyor. Yani bazı günler şurada mesela bir artış var.
Yani eksi 671 oldu. Hemen bu siyah işaretimi getirdim buraya.
Düşük kalori yememe rağmen o da kendini hemen toparlamış sonrasında.
18 günde 4 günümüz kalori fazlasıyla tamamlandı. Ama baktığım zaman da 14 gün kalori açığı vererek ilerledik. Özellikle bu yeşille işaretlediğim gün 1365 kalori açığı gerçekten güzel bir başarıydı. Böyle günlerin tekrar etmesi hemen sonuca da götürüyor aslında baktığınız gibi. Gördüğünüz gibi 18. gün 12. Şubat, yani bugünün sabahında 112,55 kilo. Gelin hemen kilo takip grafiğimizi bir açayım. Açtım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir düşüş yakaladık burada. 113'ten 112,55'e kadar geldik. O gün kalori açığı veremedik maalesef. Alınan kalori grafiği de bu şekilde. Çok düşük günler var burada. 8, 9, 10 gerçekten çok başarılı geçmiş. Yani bu hemen kiloya da etkili etti zaten. Böyle bir seri sürdürebilirsem güzel sonuçlar alacağız gibi görünüyor. Kalori açığı grafiği gördüğünüz gibi grafiğin aşağı gittiği noktalar, sapıttığı noktalar tamamen abur cuburla ilerlediğim günler. Yani bunları artık görmeden uzun bir seri yakalamak istiyorum. 18 gün, 14'ü şu an gayet iyi geçirmişim.
Bakalım yarına çok çok hafif geçirmeyi planlıyorum. Kahvaltı yapmayacağım muhtemelen. Öğlen de hafif yersem yine güzel bir seri başlatabilirim. Yani burada gördüğünüz bu siyahlar gerçekten rahatsız edici. Yani umarım iyi bir başarı sergilerim. Bu yeşili taşırım, kopyalarım. Yani baktığınız zaman 1300'ün üzerine her çıkmamda bu yeşil sembolden getireceğim buraya kalori açığı olarak. Tabii biz burada sporda yaptığım için normalde 1100 kalori seviyelerinde olması lazımken bura verdiğimiz sporla da daha fazla kalori yaktık. Yani bir yarım saat, bir saat yürümek bile çok etkili. Bakalım iş yerinde öğlen arası yürüyebilirsem aslında bir 40 dakika gayet iyi olur. Ciddi bir kalori açığı çıkarırım oradan. Beslenmeyi de dengeli yaparsam yarın da yeni bir rekor gelebilir. Havalar biraz soğuk yürüyüş için ama yarına yeni bir tane bu yeşil sembolden getirmek istiyorum. 1300 kalori açığından fazla kalori açığı vererek. Bu arada şu tabloya da baktığım zaman en düşük 112,15'i görmüşüm. Ama ondan sonra garip bir şekilde kalori açığı vermeme rağmen bir kilo alımları başlamış buralarda. En son dayanamayıp ben de 12. günde hatırlıyorum hani bir demotivasyon olmuştu. Hatta 7 Şubat 13. gün bayağı beter geçmişti. Tartıdaki artışı gördükten sonra. Ama dediğim gibi hani böyle bir seri başlatmak vücuda da iyi geliyor anlaşılan. Bakalım yarına bu yeşil sembolden umarım getiririm size. <laughs> Kendimi Survivor'da gibi hissettim. Bu siyahlar adaya veda eden günler, yeşilse ödül oyunu kazanan dokunulmazlık sembolü gibi. İzlediğiniz için çok teşekkürler hepinize. Yarın daha iyi bir günle karşınızda olacağımı düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.